Ülkemiz saçmalıklar denizi, aptallık denizinde yüzüyor. E, tabii gazeteci olan da haber yapar. Ben haberim, haberciyim. Kusura bakmayın. E, şiir de yazıyoruz ara sıra e, ve gereken cevapları veriyoruz. Orhan İnandı dört gün önce Kırgızistan'da evinden kaçırıldı. Makul şüpheli MİT. Erdoğan MİT rejimi, soykırım ve faşizm rejimi makul şüpheli Türk Büyükelçiliği olunca Kırgız vatandaşları, Kırgız vatandaşı olan Orhan İnandı'yı savunuyorlar. Cumhurbaşkanından meclisine, emniyetinden tutun Cengiz Aytmatov'un oğlu Askar Ak Aytmatov'a kadar. Kız kardeş de hizmetten, şakittir. FETÖ'cü değil ama siz öyle diyorsunuz. E, tabii e, durum çok kritik. Birleşmiş Milletler karar kabul etti ve Orhan İnandı'nın bulunması için Türk kolejleri hizmetini açtı. Fethullah Gülen'in e, tavsiyeleri, tavsiyeleriyle Kırgızistan'da açılan okullardan mezun olan öğrenciler çok üst düzey yetki görevlere geldiler. Kırgızistan'da e, ahlak var, etik var, Türk örf adetleri var. Bu nedenle bir milyon dolar ödül koydular. Mafya, MİT Erdoğan devleti masum bir öğretmeni, eğitim gönüllüsü, yirmi beş yıldır Kırgızistan'da yaşayan ve Kırgız vatandaşı olan bir vatandaşı kaçırdığı için bir milyon dolar ödül kondu. Büyük Türk Büyükelçiliğinde olduğu sanılıyor. Neredeyse eminiz. Çünkü hep Türk Büyükelçiliğinde götürmüşlerdi MİTçiler kaçırırken ve e, uçak göndermişlerdi. Uçak henüz gönderilmedi. Dört gündür işkence gördüğünden şüphe ediyoruz. Çünkü Erdoğan ve MİT sabıkalı, makul şüpheli. Makul şüpheli olanlar belli olduğu için Kırgız halkı sokaklardan evlerine gitmiyorlar. Helal olsun. Türkiye devleti ve milleti bu kadar ahlaklı, onurlu, şerefli davranamadı ve hizmet hareketine sahip çıkma cesaretini gösteremedi. Çok korkaklar. Ötlekler Erdoğan'dan korktular büyük ihtimal. MİT devletinden korktular ama Kırgızlar öyle değil. Moğolistan'daki kardeşlerimiz de Atayurdu'ndan destek vermişlerdi ve Türk öğretmenleri MİT'in katillerine e, kidnap yapan mafyos e, ETÖ'cülere, balyozculara, e, siyasi İslamcı çakallara vermemişlerdi. Aynı e, tepkiyi Kırgız halkı, devleti tek yürek olarak gösterdi ve Orhan İnandı'yı vermiyorlar. Zorla mı kardeşim? Zorla mı? Adam kaçırıyorsunuz.
Ayıp değil mi? Utanmıyor musunuz? Kimliği belirsiz kişiler kaçırıyor. Olağan şüpheliler MİT. Erdoğan Bişkek'te bir Haziran'da evinin önünden kaçırdınız Sabat Okulları Yönetim Kurulu Başkanı Orhan İnandı'yı. Kırgız halkı eylemlerini sürdürüyor ve e, evlerine gitmeye pek niyeti yok. bir milyon dolar, dolar ödül vaat ettiler. E, MİT tarafından kaçırıldığı şüphelenen e, Orhan Bey için. E, Er, Erdoğancılar parayı sever. bir milyon doları duydular tabii. E, bir milyon doları getirin, Türk Büyükelçiliğinden Orhan'ı götürün şeklinde pazarlığa girebilirler. Kırgız Meclisi harekete geçti. Kırgızistan Meclisi Türk Büyükelçi, Türk Büyükelçiliği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi değil, saray MİT gibi değil, onurlu, şerefli insanlar. Uluslararası İlişkiler Savunma ve Güvenlik Komisyonu toplantısında Birleşmiş Milletler yüz e, karar aldı. yüz seksen altı numaralı kararla e, mecliste konuyu gündeme getirdi. Kırgız Meclisi, Türk Meclisi değil. Ve e, meclis karar alınca kanun oluyor. Ve e, bu olay sonrası e, Türkiye ile Kırgızistan arasındaki ilişkilerin ciddi bir çatlak e, yaşaması ve düzelmesi beklenmiyor. E, Kırgızistan'ın bağımsızlığa karşı tecavüz etti Erdoğan MİT rejimi. Ayaklar altına aldı. E, aşağılıyorlar Kırgızları, Türkleri. Türk İslam Birliği'ni aşağılayan e, şerefsizler var. Bu şerefsizler e, hizmet insanlarını FETÖ diye Türkiye'de şeytanlaştırmıştı biliyorsunuz. Topyekun bir linç yapıyorlar. Ama Kırgızlar e, buna aldırış etmiyor. Çünkü onlar böyle algı operasyonlarıyla melek gibi insanların şeytanlaştırılmasına karşı çıkıyorlar. Asker Aytamatov e, Cengiz Bey'in oğlu. Kız kardeşi de bizim Krap Publishing'de kitap yayınlayacağız. E, o da Şakit'tir. E, Orhan İnandı'ya sahip çıktı. Bu asil dava adamı e, Kırgızistan'a hizmet etti. O yüzden Kırgız vatandaşı oldu. Ve yirmi beş senedir Türkiye'de yaşamıyor. Ne derdiniz var Orhan Muallim'le? iki bin on sekiz yılında MİT Moğolistan'da benzer bir çakallık yapmıştı. Orada da eğitim e, kurumlarında çalışan genel müdürü kaçırmaya çalışmışlardı. Sonra genel müdür e, Kanada'ya geldi. Kanada'ya iltica etti. Kanada sahip çıktı. Moğolistan sahip çıktı. E, tabii MİT'in bir mafya örgütü, haydut örgütü olması, suç işlemesi, Hitlerizm yapması e, bu ülkeleri ilgilendirmiyor. Kırgız Beyaz Sarayı var. Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu. Oraya doğru halk yürüyor. Walking to Kırgız White House. Ah vefa.
Biz seni kaybedeli Türkiye'de hayli zaman oldu. En son e, Kırgızistan'da sen vefa göründü. Vefa semti Türkiye'de var ama vefa yok. Kırgızistan'da ise vefa var. Vefalı Kırgız halkı bir an olsun nöbeti bırakmadı. Bayrağı düşürmedi. Orhan Hoca'yı Hoca'yı bulun. Emilbek e, Kaptageev, Cumhurbaşkanlığı eski Genel Sekreteri, Orhan İnandı e, Bey'in kaçırılmasında Türkiye'nin ve MİT'in parmağı olduğuna dair kuvvetli şüpheler olduğunu söyledi. Eğer gerçekten bu terör eylemini Türkiye yaptıysa Kırgız halkı karşısında Erdoğan'ın yüzü yerde olacaktır. Koskoca ülkenin devletin başındaki şahıs eli kalemden başka bir şey tutmamış, insanları kaçırarak güç gösterisi yapmaya çalışıyor, kibir sergiliyor. Ne kadar acı. Koskoca devlet mafyacılık oynuyor. Yazık. Çok yazık diye açıklama yaptı. Reyhan İnandı, Orhan Bey'in eşi, dört gün önce kaçırılan eşimin bulunması için İsveç Amnesty International e, yardım kampanyası ve imza kampanyası başlattı. İmza, imza kampanyasına destek olur musunuz açıklamasını yaptı. Bu zor günümde lütfen beni yalnız bırakmayın diye çağrıda bulundu. Ve Bişkek, Bişkek Büyükelçiliği sessizliğe gömüldü. Yüzlerce öğrenci, veli ve öğretmen parlamento binası, binasına da yürüdü ve eyleme katılan Sabat okulları mezunları bir milyon dolar ödül rüşvet teklif etti. Malum rüşveti seviyorlar, parayı seviyorlar. Ee, Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un oğlu, eski Dışişleri Bakanı Asker Aytmatov'un da eylemlere destek vermesiyle beraber e, olaylar büyüdü. Bu da öğretmenleri ülkemde ilk karşılayanlardanım. Okulları ben açılmasına vesile oldum. Kırmızı kurdele kestim dedi. Verdiğim destekten ötürü gururluyum. Aynı Bahtiyar Vahapzade gibi konuştu. Sabat eğitim kurumları Kırgızistan'ın en iyi okulları. Çok kaliteli eğitimleri ve mükemmel insanları var. Onlar bu asil dava uğruna kendilerine feda ettiler dedi. Allah razı olsun Askar. Askar Akayev gibi sahip çıkmış. İnsan Hakları Vakfı Kırgızistan'da kaçırılan eğitimci Orhan İnandı ile ilgili açıklama yaptı. Sosyal medya hesaplarından paylaştı. MİT'in e, masum insanları kaçırmasından kaygılı olduklarını belirtti. Erdoğan'ın kini ve nefretinin Gülen hareketi takipçilerine yönelik e, şeytanlaştırma ve cadı avının bir son bulması, sürekli avının sona ermesi için dünya çapında girişimde bulundu. Freedom House House'a göre son yedi yılda Türkiye e, MİT rejimi, e, bu Hitler mafya yapısı otuz bir farklı ülkeden elli sekiz kişiyi kaçırarak mafya e, rejimi olduğunu ispatladı. Yasa dışı yollardan kaçırıyorlar ve e, legal olarak iadesini iste, istemiyorlar çünkü suçlu değil, terörist değil, darbeci değil, hırsız değil, soysuz değil.
E, ciddi bir açıklama yaptılar. Açıklama çok net belli. yedi maddelik açıklamada Erdoğan'ın on beş Temmuz rejiminin bir mafya yapısı olduğu, dinsiz Baas rejimi içerdiği ortaya çıktı. Mafyanın, Sedat Peker'in doğrucu Davut kesilmesi, Hanefi Avcı'nın da Peker'e kefil olması çok bir işe yaramamış gözüküyor. Ülkemiz e, büyük bir rezaletle karşı karşıya. E, utanıyoruz gerçekten. E, acaba ne zaman e, bu utançtan kurtulacağız?